Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, sohbetlerimiz yakın savunma, taktiksel ekipmanlar, doğa ekipmanları üzerine. Şimdi aynı düzlemde bugünkü sohbetimiz Stanley e, Transit Mug hafifletilmiş olan bir Stanley termos olacak. dört yüz yetmiş milim olan versiyonu benim elimde. İki tane aldım. Bu Kasım indirimlerinde denk geldi. Sürekli fiyatları değişken. O yüzden ben hepsi burada da bir link size bırakırım. Ee, artık ne zaman uygun bir kampanya denk getirseniz o zaman tercih edebilirsiniz. Veya e, hani alırsınız almazsınız, en azından bu e, hani benim deneyimlerimden e, verim almanızı diliyorum. Şimdi e, altı saat sıcak, sekiz saat soğuk, otuz saat buz saklama kapasitesi olduğu belirtilmiş. on sekize sekiz diye geçen bir versiyon. Paslanmaz çelik, sızdırmazlık, B P A kullanılmamış plastik olan kısımlarında ve bulaşık makinesinde kullanılabilir ibaresi belirtilmiş. Şimdi kendi üzerinde belirttiği bir ayrıntıda da yüzde otuz üç, e, gramaj hafifletilmiş deniyor. Yani standart paslanmaz termoslara göre. Şimdi ben dört yüz yetmiş milim olan versiyonunu neden tercih ettim? Şimdi ikisini iki kişilik bir kamp organizasyonunda veya piknik organizasyonunda, gezi, trekking organizasyonunda iki kişinin ihtiyacını görebilir. Şimdi bardak bardak bir şeyleri pişirip soğumasın diye onun takibini yapmak organizasyonun tamamen vaktini çalıyor. Ben bunu hızlandırmak için hani sıcaklığı düşmeyen iki termos çayımı demledim, dağıttım, yoluma devam ettim. Bu şekilde düşündüm. Bu Quechua'nın bir litrelik kamp çaydanlığı var elimde. Çelik, hızlı ısınıyor. Sevdiğim bir model. Siz farklı bir şey tercih edebilirsiniz, emaye gibi. Hani bu ben hafif olarak değerlendirdim yine. Ee, şimdi bunu da demledik. İkisini doldurup eşyalarımızı toplayıp yolumuza devam edebiliriz. Yani çok fazla zaman bize kalıyor. O yüzden bana çok mantıklı geldi bu e, kombinasyon. İkinci bir versiyon da evimizde bir şey hazırlarsak. Şimdi Stanley'nin bende bir nokta üç litrelik büyük versiyonu var. Bu onlara göre daha güçlü e, bir saklama e, kapasitesine sahip. Hani bunları bardak olarak düşünürseniz, yani mug olarak kapağını da kapatabilirsiniz, size kalmış. Hani evde sıcak suyu koydunuz, çalkaladınız, döktünüz. İç ısısını kaynar olan materyalin ısısına yaklaştırdınız. Sonra tekrar doldurdunuz. Sonra gittiğiniz yerde ikramınızı yaptınız veya yolda dağıtırsınız. Hani ne zaman istiyorsanız. Hani koruma kapasitesi büyük olan modellerin e, daha fazla oluyor. O aklınızda olsun. E, ondan sonra şimdi ben eksi ve artı olarak ne değerlendirebilirim? Öncelikle ben bunun hani kapağının çok sağlam olması çok hoşuma gitti.
Şimdi kapağının içerisinde bir koruma valfi var ve şu üst, şu üst kısmı kapattığım zaman burayı kilitliyor. Şöyle yakından göstereyim. İçine çekti. Burayı sıfırladı. Çok mantıklı. Ben açıkçası dandik bir şey gelir düşündüm. Yani normal direkt açınca ağzı gelir falan diye düşünüyordum. Ama içinde yine tıpası var. Çok mantıklı. Bana, benim hoşuma gitti. Bunu kullanırken hani size bir tavsiye. Şimdi şu kapağı kaldırdınız. Sıcak materyali koyduktan sonra kapağı, kapak açık bir şey, şu üst koruyucu kapağı açık bir şekilde kapatın. Kapattınız. Sonrasında bunu oturtun. Neden? Şundan dolayı. Şimdi normalde kapalı bir şekilde sıkıştırdığınızda sıcak havayı presliyorsunuz. Hani o ara içindeki havayı tahliye ettiniz, kapattınız, sıkışmayı minimuma düşürüyorsunuz. Ha, sızdırma olayını da ihtimali ortadan kaldırırsınız. Tabii şimdi içine sıcak suyu koyup çalkaladığınızda bunu patlatma ihtimaliniz yine olacaktır. Ben bunun testini yapmam. Yanmak gibi bir düşüncem de yok. Yani şimdi e, markanın savunucusu değilim. Ben e, dürüst e, kullanım tecrübesi olarak sadece paylaşıyorum ve kullandığım ekipmanlarımı canavarca değil, e, saygıyla her zaman kullanma tercihindeyim. Yani size de bu minvalde tavsiyede bulunuyorum. Şimdi e, hani bunda eksi olarak neyi paylaşabiliriz? Eksi şu. Şimdi arkadaşlar burayı yükseltmemişler. Şu dudak kısmını. Yükseltmemişler ve burnunuz buraya değiyor. Yani şuraya getirdiğinizde burnumla beraber içiyorum. Yani kahvemi. Hani bu mantıksız ama e, kompak olduğu için affedilebilir diyorum. Yani şimdi bunun e, mesela e, switchback versiyonu var. Şu arka tarafta işte halkası olan karabina takabiliyorsunuz. Ve ön tarafında e, koruyucu kapak yapılmış üst seviye bir versiyon. E, onların fiyatı, yani şöyle söyleyeyim, e, fiyat tartışması olsun diye değil. Bunun iki katıydı. Yani şu ikisinin fiyatına denk geliyordu. E ben de dedim ki ya zaten ben buna ihtiyacım var. İkisini birlikte alacak e, hani bakış açısında değildim. Dedim ki hani böyle değerlendirelim. Hem bir tecrübemiz olsun. Hiç görmemiştim. Hani şöyle diyeyim. E, hani hafifliği hoşuma gitti. Çantanızı düzenlerken çok kolay bir şekilde düzenleyebilirsiniz. E, hani hafif bir termos olarak. Hani ben kapağının bu kadar güçlü olacağını düşünmüyordum. Yalnız e, burun boşluğu bırakmamışlar. E, hani birazcık daha geride olabilirdi kapağın üst kısmı. Ha, bunu diyebilirim. Hani eğer ki siz de iki kişilik bir e, organizasyonda bir litrelik bir e, suyu dağıtmak istiyorsanız e, kahve veya çay olarak bunu tercih edebilirsiniz. E tabii şimdi herkes benim bakış açımda olmayacak. Yani e, ofise giderken bunu alıp götürebilirsiniz. Çok şık Güzel bir tarzı var. Ama şunu unutmayın. E, şu yüz yıl dayanabilecek bir e, sırt kaplaması. Yani bunun ikonik kaplamasını bundan beklerseniz çok ayıp edersiniz. Çünkü bunun dış kısmı o kadar güçlü bir kaplamayla kaplanmamış. Yani normal bir e, kaliteli bir boya. Yani Starbucks e, bardaklarına denk diyebilirim. Yani çok üst seviye, hani yüz senelik bir kaplama değil. Hani beklentiniz yine bunun e, işte light versiyonu olarak düşüneceksiniz. Beklentileriniz de ona göre olursa e, tercih edebilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur sizler için de. E, kanalıma abone olup yorumlarınızı ve beğenilerinizle destek olmayı ihmal etmeyin. E, hepinize iyi avlar, iyi kamplar, selamlarımla.